Hadi gidelim ya.
Yapabiliriz.
Hop hop. Dursana lan. Kardeş bu vites ne işe yarıyor? İyi arabanın arkasından kötü arabayla gitmeyeceksin. O var ya zank diye durur, sen duramazsın. Kötü arabanın arkasında git ki o da duramasın, sen de durama. Adamı görüyor musun?
Görüyorum abi.
Ben de görüyorum adamı. Bu çalışmıyor ama tırtıklı vites almayı biliyorsun arabaya değil mi? Şunu yap önce, şunu şunu. Ha. Güneşi bizden mi koruyor bu? Şu vitesi benden uzak tut hele. Hep ikiyle git ya. Dörde mörde daha da başıma. Şuralar ne? Bu arabanın kaskosu var mı? Zamanında bunlarla ne kız gezdirmişlerdir bin dokuz yüz yetmiş sekizlerde falan.
Aşağı yukarı abi zaten.
Şimdi onlar babaannem oldu kardeş.
Büyük ihtimalle.
Aha babaannemi gezdiren araba. Dede! Şu an yerden yedi santim yükseklikte gidiyoruz. İyi bir osursak götümüz asfalta değecek.
Her an turbolayabiliriz.
Bir durmayacak gibi gidiyor ama bir de bana duruyor ya araba. Ben dahil. Bak abi. Banket, banket! Muayenesi her şey var mı arabanın?
Var abi.
Nasıl la var?
Vallahi ben de anlamadım abi.
Tövbe estağfurullah.
Geçti bir şekilde ama.
Muayene istasyonundaki arkadaşların gözünü de bir muayene etmek lazım. <laughs> Hindistan'daki otobüslere benziyorlar. Hop hop!
Abi bunda ya.
Lambayı ne diye koymuş devlet? O, bak. O lamba kaç lira biliyor musun sen?
Abi bu lamba Konya'da yok böyle bir lamba.
Konya'da o bura Ankara kardeş. Batı kent hele bura tehlike.
Harbiden değil. Çıkıyoruz abi.
Ankara Çinçi bak. Batı kent. Yandı tamam. Sen durmayanlara bakma iyi. Bu arabayla kimin filmi vardı la? Sola döneceğiz de. Kardeş eğer var ya önümüzdeki biri frene bassın yemin ederim torpido benim götüme kaçar. Yavaş yavaş yavaş. Sola sola değil geçti. Neyse ileriden yaparız. Geçti ya la.
<laughs> Adamın haberi yok yalnız abi.
İnşallah buradan sola dönersin.
Deneyelim abi.
Duramazsan bir ileriden de dönebiliyor sola. Sol sol. Allah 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 Allah. Nereden otostop çektik ya? Bura Türkiye'nin en tehlikeli caddesi kardeş. Burada adam anlık çıkar anlık pert olur.
Abi.
Dikkatli git.
Kemerlerimizi de taktık abi inşallah yerinden çık.
Kemer memer fayda etmez bu arabada. Art diye dururlar burada. Zart diye. Niye adam aradığı parçayı buluyor. Şak diye yolun ortasında duruyor ya. Ana bu ne lan? Ay aman güzel şans. Nasıl bir araba?